Baba takdir aldım takdir. Oğlum çok başarılı bir öğrenci. Canım oğlum benim. Bu istediğin hediyelik mızrak. Bu sana vereceği... Bak bunu sakın kırma. Bunu atayım şöyle. Bu e, haçlıkların. Yavaş Hacra bak, ben bugünden sonra sana bir daha haçlık vermem. Veya veririm canım oğlum, takdir getirmiş evime. Evimin direği direği. Oy senin sıçtığın bokunu yerim. Baba teşekkür aldım. Niye teşekkür ediyor mu? He, teşekkür aldın. Al bir lira. Bak şeyin olsun. Harçlığın olsun. Baba siktir name aldım. Oğlum sopa mı daha çok canını acıtır yoksa tahta kılıç mı? Tahta kılıç elerdi. Neden ki? Bacağına sıçtım şimdi.